Makey Makey ile hemen hemen her şeyi bilgisayar tuşu haline getirebiliyoruz. Burada da elimi bilgisayar klavyesi haline getirdim. Bu klavyeyle birlikte Scratch'te yazdığımız programla bir piyano çalacağım. Yukarı ok, aşağı ok, sağ ok, sol ok, boşluk ve klik tuşlarını kullanıyorum şu anda Makey Makey üzerindeki. Parmağımın bu tuşu sağ ok, bu sol ok, yukarı, aşağı, buradakiler de boşluk ve tıklama görevi görecek. Scratch'te yazdığımız programla bu tuşlar basıldığı zaman notayı çal kısmını kullanarak piyano çalacağım. Robot Kulübü öğrencimiz Gökhan Bazarbaşı parmak piyanoyu kullanacak.